Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Hacer'in hayatına YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, yemek yedik arkadaşlar. Bulaşık yıkadım arkadaşlar. Yine mutfağımdayım. Mutfağıma hoş geldiniz. Öyle arkadaşlar. Süt şey yaptım arkadaşlar. Tüpe koydum. Sütlaç yapacağım arkadaşlar. Akşam yemeğimizi yedik. Bulaşığımı yıkadım. Mutfağımı şöyle topladım. Sütlaç yapacağım arkadaşlar. Çocuklar seviyor. Çocuklar istedi. O yüzden yapayım dedim. Sabaha hazır olsun arkadaşlar. Sizler ne yaptınız? Neler yaptınız arkadaşlar? Abonelikler ücretsizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyle. Ben de şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle bulaşığımı yıkadım. Şahin'im yine yanımda. Yarın Kur'an kursuna gidecek.
Evet, yarın da okullar var.
Evet.
Her zamanki gibi. Okullar kapanmasına 4 hafta kaldı. Bence sınavlarımız bitince böyle geçecek.
Yine şeye gidecek misin Şahin?
Ne?
Kur'an kursuna.
Evet.
Seviyor musun Kur'an kursunu?
Seviyorum.
Beni özlüyorsun orada.
Özlüyorum.
En çok kimi özlüyor?
Seni.
Başka? Kardeşlerini?
Evet.
Yine yaz tatilinde Kur'an kursu olur Şahin.
Evet. Evet. Ha, neydi? STP'sindeki havuza da gideceğiz.
Yüzmeye.
Evet.
Kur'an'ın neresinde okuyorsun Şahin? Hangi şeysini?
Bakara Yasin'deyiz.
Arkadaşlar Şahin'im hem Kur'an kursuna gidiyor demiştim. Hem de engelli okulunda gidiyor arkadaşlar. Kusura bakma <laughs> diyemedim. Hem engelli okuluna gidiyor hem Kur'an kursuna. Ondan sonra hem ortaokul 7. sınıfa gidiyor. Öyle arkadaşlar. Banyosunu yaptı. Bugün çocuklarımı banyosunu yaptırdım arkadaşlar. <clears throat> Şahin'e de iyi alıştıydım. Telefonu tutturuyordum ama gidecek yarın.
Neyse tabağı tutuyorsun.
Artık öyle gidecek Şahin.
Evet.
Arkadaşlar şöyle annem süt göndermiş. Sütlaç yap diye. Sütümü tüpe koydum. Ben de. Şöyle.
Şöyle bulaşığımı da yıkadım. Şöyle mutfağımı da biraz topladım. Şöyle sizlere göstereyim. Tezgahımın üstünde sildim. Şöyle göstereyim. Lamba olduğundan arkadaşlar pek şey olmuyor. Yani kusura bakma. Lambayı yakmak zorunda kalıyorum. Şöyle küçük pencere olduğundan, büyük pencere olsa neyse de küçük pencere olduğundan arkadaşlar karanlık oluyor. Şöyle sizlere göstereyim mutfağımı arkadaşlar. Bu da benim kara gözlüm Şahin'im. Şöyle sütüme de bakayım arkadaşlar. Yeni koydum ama sütlacımı da yapayım arkadaşlar. Çocuklar seviyor. Ekseri Şahin seviyor değil mi?
Evet.
Ben güzel yemek yapıyor mu Şahin?
Evet.
Çok güzel yapıyor mu?
Evet.
Mesela neyi seviyorsun Şahin?
Yaprak sarma.
Başka?
Neydi? O ne diyor? Lahana sarması, çiçek.
Oo, kabak çiçeği.
Hı hı.
Yaz gelince inşallah oğlum yaparım.
Evet.
Senin en sevdiğinden.
Evet. Yoğurtlu da.
Arkadaşlar ben çocuklarımı çok düşkün bir insanım. Her anne evladına düşkündür. Ama ben ayrıyeten bir düşkünüm. Hele hele de Şahin'im. Şahin'im diyorum yani. Başka bir şey demiyorum. Her anne altındır evlat ama benimki bir ayrı arkadaşlar. Hele hele de bu Şahin Paşa. Değil mi?
Evet.
Öyle. Şöyle. <coughs> Çekiniyor arkadaşlar. Ablalar, abileri biraz çekiniyor, utanacağız. Sabahdan erken kalkacak. Şahin'e beslenmesini koyacağım. Kahvaltısını yaptı mı 8'de çarşıya iniyor Şahin. Ondan sonra servise binip Gülağaca ortaokula gidiyor ablaları. Dersleri de çok güzel. Kur'an kursu da çok güzel. İnşallah okur, imam olur, kendini kurtarır. Değil mi Şahin?
Evet.
Hayırlısı neyse olsun arkadaşlar. Allah kaderleri, alın yazıları güzel olur inşallah. Cümlemizinkine arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Makarna yapmıştım arkadaşlar. Çocuklar makarna istedi. Makarna pişirdim. Yoğurtlu makarna istediler. Ondan sonra onu yedik. Çocuklarımı banyo yaptırdım. Öyle arkadaşlar. Bugün de evimiz evde geçiyor. Çoğu günüm evde arkadaşlar. 3 tane öğrencim olduğu için pek dışarı şey yapmıyorum. Gel kızım. Ne yaptın gülüm? Gözlerin biraz geçti mi?
Evet.
Bakayım gözlerine. Alo. Gülüm benim. Bitecek gülüm. Beni mi çok seviyorsun, babanı mı?
İkisi de.
İkimizi de. Şahin abini seviyor mu? Çok seviyor mu? Talha abini? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Bir.
Ablaları <clears throat> okumayı da geçti Eylül. Eylül. <laughs> Şöyle arkadaşlar sütüme de bakayım. Göz kararı pirinç. Şşt. Göz kararı pirinç atacağım arkadaşlar içine. Göz kararı şeker, toz şeker. Ondan sonra sütlü yapacağım arkadaşlar. Sütlaç yapacağım. Kaselerime de koydum mu çocuklar afiyetle yiyecek arkadaşlar. <clears throat> Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şöyle ben pirincimi attım arkadaşlar. Biraz şey yaptıktan sonra, pirinci yumuşadıktan sonra arkadaşlar şekerini dökeceğim, ilave edeceğim. Göz kararı yaptım zaten pirincimi. Şekerim de göz kararı yapacağım arkadaşlar. Ne az ne çok arkadaşlar. Ketelim de zaten arkadaşlar şöyle fark ettiyseniz daima tüpümün yanında olur. Çünkü bir tane priz olduğu için, sıcak suyum olmadığı için böyle kızdırıp yemeklerimi kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle sizlere de tabaklarımı da ayarladım arkadaşlar. Bunlara böleceğim. Şekerimi de yanıma koydum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne yaptın cimcime?
İyi.
Gözlerin geçti mi biraz?
Evet.
Uzun benim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi Abonelikler için ücretsizdir arkadaşlar. Abone olursanız ben sevinirim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şöyle şekerimi de attım. Yavaş yavaş kaynıyor arkadaşlar. Pirinci yumuşadı mı, yumuşak oldu mu, biraz da şöyle şekerli tadımsı oldu mu arkadaşlar? Tamamdır. Böyle sütlaç yapıyorum arkadaşlar. Çocuklar çok seviyor. Her zaman yoğurt yapardım arkadaşlar. Mayalardım. Bugün de böyle olsun dedim arkadaşlar sütüm. Şöyle göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, sütlacım da olmak üzere, pişmek üzere pardon. Şöyle taşmasın diye arada bir karıştırıyorum. Göz kararı şeker attım. Göz kararı pirincimi döktüm arkadaşlar. Bir tane kaşık verelim Eylül. Kızım şuradan bir kaşık verelim.
Tamam anne. Al.
Bugünlük videomda, akşamki videomda böyle olsun arkadaşlar. İlerleyen videolarımda biraz daha uzun çekerim arkadaşlar. Şimdilik kısa kısa çekiyorum. İnşallah beğeniyorsunuzdur. İnşallah beğeni atıyorsunuzdur. Aboneliklerinizi yine beklerim arkadaşlar. Ben çok şey atmam arkadaşlar. Pirinç atmam. Pirinci attım mı pilav gibi oluyor. Sevmiyorum arkadaşlar. Denesi az olacak arkadaşlar. Suyu çok olacak. Yani sütü çok olacak. O yüzden arkadaşlar ben böyle şey yapıyorum. Pilav gibi oluyor, sevmiyorum.
Sizler ne yaptınız ya? İyi misiniz arkadaşlar? Yani böyle biraz çekiniyorum. Daha ne deseniz arkadaşlar, ilk olduğu için yani ne diyeceğimi <laughs> bilmiyorum. Kusura bakmayın. Heyecan diyelim buna arkadaşlar. Böyle. Bugünümüz de böyle. Sabahla kalkıyor, kahvaltımızı yapıyor. Evimizi süpürüyor, silip süpürüyor arkadaşlar. Çocuklar okulda oluyor. Yani çoğunlukla dışarı gitmiyorum ben arkadaşlar. Gidemiyorum. Aklım evde oluyor. Çocuklar evde oluyor. Yemeğiydi.